Sohbetimizin konusu neydi? Kısaca şöyle hatırlatacak olursak Allah korkusu. Evet, değil mi? Allah korkusu. Niye Allah korkusu? Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de müminlere ne buyuruyor? Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin ve yarın hesap günü için ne hazırladığınıza bakın diyor Allahu Teala. Evet. Allah'tan korkmamızı kim istiyor? Kim istiyor? Bizi yaratan Rabbimiz istiyor, öyle mi? Evet öyle. Bizi yaratan, yoktan var eden, üzerimize durmadan güzel nimetlerini yağdıran, sağlık veren, sıhhat veren. Bugün neyle geldin sen buraya? Allah sana sağlık verdi de geldin. Hadi sağlığını elinden alsaydı gelebilecek miydin? Şu anda nice yatakta yatan mümin kardeşlerimiz var. Ne diyorlar biliyor musunuz? Keşke afiyetli olsaydık da cuma namazını kılmaya gidebilseydik. Keşke sağlıklı olsaydık, afiyetli olsaydık da biz de cemaatin içine karışıp da Allah'ın emrini yerine getirebilseydik diye inleyen ne kadar Müslüman kardeşimiz vardır belki yeryüzünde. Ama bak Allah sana afiyet vermiş. Sen buraya gelebilmişsin. Kendiliğinden mi geldin? Allah sana bu gücü, kudreti, afiyeti verdi de geldin. Demek ki şükretmek lazım. İşte bize bu afiyeti veren, sağlığı veren, rızkı veren, bizi koruyan, bize değer veren, ya bize değer veren, varlıkların içinde en kıymetli insanoğlunu yarattım diyor Allahu Teala. Bize kıymet veren Rabbimiz ne diyor? Ey inanan kullarım, mümin kullarım, benden korkun diyor Allah. Benden korkun, bana itaat edin, emirlerimi yerine getirin ve yarın sizi hesaba çekeceğim. İşte o hesap gününe neyle geldiğinize bir bakın, önceden ne gönderdiğinize bakın diyor Allahu Teala. Evet, Allah korkusundan anlatıyoruz. Peki Allah emrediyor, benden korkun diyor. Korkalım, korkalım ama bunun ispatı nedir? Allah korkusunun ispatı nedir? Herkese sor, inanan herkese sor. Allah'tan korkuyor musun diye bir sor bakalım ne diyecek? Bu nasıl soru der. Tabii ki Allah'tan korkuyorum der. Müslüman böyle demesi lazım. Zaten haşa korkmuyorum dese hemen dinden çıkar. Evet, Müslüman Allah'tan korkar. Korkuyoruz ama bunun delili nedir kardeşim? Korkunun da bir delili olması gerekmiyor mu? Bunun da bir delili, ispatı olması gerekmiyor mu? Bugün mahkemede bir davan olsa hakim senden ne soruyor? Bir şeyler anlatıyorsun. Evet yaptım yapmadım, şöyle yaptım böyle yaptım diyorsun ama ispatın ne kardeşim, delilin ne kardeşim senin? İspatla bakalım. Söylediklerini delillerle ortaya koy bakalım. Yapabiliyor musun bunu? E yapıyorsan o zaman söylediğinde doğrusun. Ama yapamıyorsan söylediğinde doğru değilsin. Boşuna kemküm etme, boşuna oradan buradan anlatma. Allah'tan korkuyorum diyenler, Allah'tan korkuyorum diyenler. Allah diyor korkusunun yedi tane insanın azasında alameti vardır. Eğer bu alametler sende varsa sözünde doğrusun diyor. O zaman senin sözüne inanırım diyor. Neymiş onlar?
Birinci alamet diyor dildedir, dilde, dil, dil. Eğer senin dilinde gerçekten Allah korkusu varsa, Allah korkusunun alameti varsa, o zaman ne diyor Semerkandi Hazretleri? O zaman diyor senin dilin yalan söylemez. Senin dilin gıybet etmez. Senin dilin kimseyi çekiştirmez. Senin diyor dilin Kur'an okur. Senin dilin diyor zikirle meşgul olur. Var mı sende bu dil ey kardeşim, var mı? Varsa davanda haklısın. Allah'tan korkuyorsun. Senin dilinde Allah korkusu kendisini göstermiş. Göstermiş kendini. Varsa doğrusun. Var mı bende bu dil? Hesap yap, muhasebeni yap. Sabahtan akşama kadar lak lak konuşuyoruz. Allah ne yapmış? Dil et parçası, et kardeşim, et parçası. Ama kemiği olmayan bir et parçası. Bak bu parmağımın, bu da bir et ama bunun kemiği var. Bu parmağımı bu tarafa doğru eğiremiyorum, hareket ettiremiyorum. Bak öne doğru, aşağıya doğru. Ama öbür tarafa çeviremiyorum. Her yöne hareket ettiremiyorum. Kısıtlı. Ama Allah dili serbest bırakmış. Kemik yok. O yana da dönüyor, bu yana da dönüyor. Sağa, sola, öne, arkaya, çeyrek her tarafa dönüyor kardeşim. O zaman dikkat edeceksin. O dilini döndürmeden önce, kelimeleri telaffuz etmeden önce soracaksın kendine. Allah'ın rızası var mı yok mu diye soracaksın. Allah'ın rızası olduğu şeyleri konuşacaksın. Eğer Allah korkusu varsa dilinde, işte diyor dilin yalan söylemez, gıybet etmez. Allah'ın zikriyle, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olur.